Senin dayının tek kız kardeşinin eşi neyin olur?
Yarrağım olur.
Ne?
Yarrağım olur.
Ya olmuyor ya. Senin neyin olur?
Yarrak. Organ bağışı yaptım, tıklanma rekoru kırmış. Yarrağımı bağışlamışım.
Senin tamam dayının, tamam mı dayın? Dayının tek kız kardeşinin eşi, kocası neyin olur?
Anamın amı olur. Ya
Babası olur dayı, babası.
Allah razı olsun. Hoş geldin. İsmin ne?
Derya.
Derya.
Deniz de diyorlar.
Deryalar. Derya, okyanus.
Evet.
Tabii bak bulut. Cihan lokantası bir köşede.
He? Anlamadım dayı.
Sen nerelisin?
Ben buralıyım. Doğma büyüme.
Hepimiz buralıyız.
Tamam, bende de bura. Köy yok ha. Köy yok. Merkez. Merkez.
Ben aşık oldum.
Kime dayı? Allah kavuştursun.
Size.
Bu yalan.
Kaçtılar.
Valla bu da. Kur'an bu da.
Bu da aşk bulmuş. Her dayı bu. Aşk, aşk.
Ya aşık olmuş.
Aşk bir poktur, yemeyen yok.
Yemeyen poktur.
Yemeyen yok. Dayı, kader okey masasına benzer, biliyor musun?
Namusuma bir gün kaderi aldım götürdüm siktim. Mukaddes ne kader? Mukaddes kader.
Para aldın inşallah üstüne.
Onlar üzerine.
Ne kadar?
Vergi ver yani.
Yüz
Cezaevi neydi? O direkhane yok o köşe.
He. Cezaevinin polis müdürü alt köşe.
Dedi bana bir kola alacaksın.
Bir viski, bir vodka, ikisini birlikte götürsen seni getiriyor.
Tamam dedim. Dedi bana toplu yapacaksın.
Sen de, sen de
Öyle bir şey olmaz. Parça var sende.
Telefonda var.
He.
Var.
Allah.
He, açayım.
O küçük Mehmet'i yalnız.
Hangisi?
İbo'yu ağlatan çocuk.
Tam sen canım.
Ulan öyle benim poşetimde vodka vardı ya.
Kim aldı?
Anamı siktim. Orayı unuttum orada bırak.
Yo, orada da gel.
He?
Orada da gel.
Beni ağlatırsa doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul.
Hocam kendinizi biraz anlatır mısınız?
Neyi anlatsam amına koyayım? Dini mi anlattım, siyaseti mi anlattım, Müslümanlığı mı anlattım, ilahiyatı mı anlattım, başımız anamıza girmiş onu mu anlattım?
Ne anlatmak istiyorsan anlat hocam.
Açan kan kırmızı yedi verenler, savrulur Karacadağ, savrulur Zozan. Üşüyorum, bak bıyıklarım buz tuttu. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni Diyarbakır'mış gibi, seni Ahmet gibi düşünüyorum. Nelere nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı. Onlar engerekler, onlar çiyandır. Onlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı, tanı da bunları bili. Bacım iki canlı. Biz kardan demlidik çayı. Anam sağ gibi sağlar siyatiğini. Nasıl unuturam seni ben vesikalı yarı. Alnındaki bıçak yarası senin yüzünden. Tabakam senin yadigarın. İki elin kanda olsa gel diyor telgrafın. Nasıl unuturam seni ben vesikalı yarım. Hava bedava, su bedava, çamur bedava, bedava yaşıyoruz bedava. Kadınları severim, çalışan emekçi kadınları daha çok severim. Alnımdaki dur, Cahit Sıtkı Tarancı'dan okuyayım. Allah Allah, bak kafam daldı ya. Allah. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Hele bakın nasıl çıkmış. Namuslu onda bıktık ya.
Orhan Gencebay.
Onu da amına.
<laughs>
Ya namuslu ama bak. Akil akıl insanlar. Ömer Hoca uğurlar olsun. Bu Meral Akşener ne istiyor bize?
Sus biraz sus.
Susmuyor.
Şimdi efendim siz ne hangi organınızı <laughs> bağlayacaksınız?
Ya, ya onun peşindesin amına. O bayağı. Ulan bu ne?
Şimdi
Valla bu temizdir. Valla bu temizdir. Bu kızıl dellidir. Valla bu temizdir.
şimdi efendim.
Ya kusura bakma, bizim bizim ev yanıyor da ben ofiste oturuyorum.
Ambulansdır ambulans.
Biliyorum.
Ya lütfen bu tat fırının önünde bina var ya, Günaydın Apartman. Günaydın Apartman'ın üçüncü katı. Günaydın Apartman'ın üçüncü katı. Bir hasta var, acilen tüp patladı. Bir ambulans gönderebilir misiniz? Ölmek üzere. Efendim? Ya ofis, ofis numaram görünüyor. Günaydın Apartman önü lütfen. Tüp patladı. Hemen geliyor. İnek niye kuyruğunu sallıyor?
Niye?
Çünkü kuyruk ineği sallayamıyor. Kapı komşumuz e, oğluyla kızı, şey damadıyla kızı.
He.
Damadı, damadı öğretmen, kızı da öğretmen. Berber Yaşo'nun hanımı diyor. Ondan Pişo Mehmet birbirini öldürüyordu. Tamam. Bağlar yanık köşte.
Abi.
Sallama sallama meçe seravey, yıkanmış esmabın rahaber tavey. Yabancı değilim, pısmam etmem. Bir öpücük isterim, hayradı bavey, hayradı bavey. Bu Aynur Orospu Aynur değiştirmiş Orospu. O Aynur Doğan yok o Orospu diyor.
He. Değiştirmiş.
He, Orospu onu almış değiştirmiş diyor. Eskerenga beravime verre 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 verre, eskerenga beravime verre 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 verre. Gel neredesiniz? Amına koyayım. Gündüz külahli gece silahlı. Sizden de bir şey anlamadım amına koyayım.
Mehmet abi bir tane de başka söyle biraz. Gönlünden geçen bir tane ha.
Ela gözlüm.
Ha ben hele söz olur.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfün perişanın kal melul melul, çek melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri Takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Ula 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 ula. Beni ağlatırsan doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul. Tekelin sikeyim, tekelin patlamış senin.
Başka bir tane daha söyle böyle damardan ha böyle. Hoş İbo'dan bir tane söyle.
Sikerim onun amına.
Ya niye?
Gıcık Parçaları güzeldir.
Niye Mehmet abi? Kendisi bir hoştu.
Kendisi pislik.
Ha şarkılar güzeldir ha, sesi güzeldir İbo'dan. Sen de güzeldir valla Mehmet abi.
Evvela amına koyayım erkek kilin sirkeli bak benim dengemi bozdu bak bak. Kiralık yazıyor orada.
Ayıptır ya.
Ya erkeğe bak amına koyayım.
Erkektir bir de sözler.
Erkek bak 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 bak. Halis sirkeli amına koyayım. Vay amına koyayım. Ya bak dengemi bozdu. Bak tam damardan girdi.
Olmadı ya bu. Şimdi bir erkek kale sikeler mi abi ya?
Vay ne bileyim amına koyayım sirkeli amına.
elli yaşında adamdır.
Kabrağa bak.
Ya boş ver sen.
Karısı demiş çık. Evden kovmuş. Karısı sikişik şu anda belki odada belki dostu var. Kur'an.
Olabilir.
Şerefime ben sana. Müslüm Baba'dan okuyan.
Oo, tam damarına vurdun ha.
Evvela Hüdayı tanımasaydım dan dirin dirin dindiririn. Vallahi güzel, sen benim Allah'ım olurdun.
Hay tamam tamam tamam.
Gamlı gamsız cümle alem zevku sefada, bir ben miyim fakir olan, bir ben miyim yetim olan ya Rabbim, ah ya Rabbim. Görüyorum sokaklarda kimi ağlıyor, kimi geliyor. Görüyorum insanları, kimi çekiyor, kimi gidiyor. Çaresiz insanlar.
Umutsuz insanlar benim şarkımdan ancak içenler anlar, sevenler anlar, yaşayan her gün ölenler anlar. Oy.
Saat hoş. Ne ki Kurdi?
Helal olsun Mehmet abi.
otuz beş yolun yarısı eder. Bu ola bu da deli olmuş. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Şakaklarına kar mı?
Göbeği açık kızlar, açık giyinen kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
Anaları da sikişi. Tabi, tabi anaları öğretti ya kızım böyle yap.
Allah Allah. Ee, yani kızlarını onlar yönlendiriyor he.
Tabi.
Anladım. E valla bilmiyorum. Bize gelince yok.
Bize yok. Bize vermiyor. Bize gelen değil, ben Müslümanım, rahibeyim, dindarım.
He.
Değil benim gibi temiz bir insan. Gidiyor, şimdi git ofise git sıçacak. Bir kafede oturacak. Yüz kontür, bir mağdur, bir parlament.
Parlament. İyidir.
Ondan sonra rap tep tep rap.
E valla sen bu işi, <laughs> sen bu sen bu işleri biliyorsun Halim Ahmet.
Şerefsizim ya.
Çünkü bu şeyde peki kerpeteni niye yanına taşıyorsun? A, hani kerpeteni taşımandaki amaç nedir? Ne için taşıyorsun?
Lazım oluyor.
Mesela örnek ver.
Sen o, o, ortaokulu nerede okudun?
Bu ortaokulu burada okudum.
Hangi okul?
Ha burada. Fatma.
Bu.
He.
İlkokulu?
İlkokulu da orada okudum.
Lise?
Liseyi Mersin'de okudum.
Ee, bak o resimcidir.
He.
Resim tablosudur o. Resim bölümüdür o.
Sen nereden biliyorsun?
Abi bellidir bak. Ben hepsini
Halim Ahmet sen cevap vermedin sorumuza.
Hı?
Sorumuza cevap vermedin.
Ne dedi?
Dedim ki kerpeteni neden taşıyorsun? Ne için lazım oluyor?
Gece lazım oluyor baba.
He, biri bir şey dese dişini çeksen ha.
Tabii.
Dişini çeksen yoksa kulağını.
Jilet, jilet. Jilet var bende.
He, gözün sen, zaten bir şey bilirsen. Direkt damardan at sen.
He.
Ya valla Halim Ahmet sen.
Valla ben bu Fatih İlkokulu'nda okudum.
He.
Şey, abu karşıda.
He.
O sokaktan gidiyordum ta bu sokağa böyle o zaman Atatürk Ortaokulu. Buralar üst taraflar hep bağdı bak üzüm.
Ha, peki Halim Ahmet diyorlar sen eski Diyarbakır kırıklarındansın.
Ha doğruydu.
Doğrudur değil mi?
Peki sana daha önce <laughs> daha önce sordukları bir soruyu soracağım. İnternete atmışlar.
He, organ bağışı.
Aynen, organ bağışında.
altı yüz seksen beş bin kişi tıklamış.
Evet.
E o da organdır amına koyayım.
Değil. O da bir ihtiyaçtır.
Yarrak da organ değil şimdi.
O da organdır. Bir ihtiyaçtır.
Ben niye kızık aldım bilirsin?
He.
Osman Baydemir televizyona çıktı.
He.
Basından televizyona dedi ben ölürsem organlarımı bağışlayayım. Ben de gittim notere.
He.
Dedim ben de ölürsem yarrağımı bağışlayayım. O da organdır.
O da bir işlev görüyor. He.
O ampul niye yanmıyor?
Bülent Ersoy'u paylaştı. Şimdi diyorlar ki Mehmet Hoca'ya bir sor. Bülent Ersoy ölse sen mi?
La bak bunu bak iki binde iki bin yılında on sekiz sene önce Tayyar Altıkulaç Diyanet İşleri Başkanı'ydı.
Merhaba bir saniye. Ha, e?
Dedim Bülent Ersoy kadın imam yıkıyor, erkek imam yıkıyor.
Ha.
Faks çektim.
Ha.
Milli Eğitim'de o zaman şube müdürüydüm. La amına koyun cevap geldi diye konuyu anlaşılmamıştı.
Niye ben açık bir dille anlatmadım mı?
<laughs> He. İki, ikinci kez dedim ilgi ya resmi yazışmayı bilirsiniz.
Ha.
İlgi A ve ilgi B. Dedim ilgi A yazınız, ilgi B dilekçem. Bir daha gönderdim. Bülent Ersoy kadın imam yıkıyor, erkek imam yıkıyor.
E, ne diyor Mehmet abi?
Dedi he dedi. Dedi konu yine anlaşılmamıştır. Üçüncüde gönderdim.
Deseydin siz anlama özürlüsünüz.
Üçüncüde gönderdim dedi. <laughs> Dedi senin gibi bir ibne yıkayacak.
Deseydin niye o ibnedir diye ibne mi yıkayacak?
He. He, dördüncü, dört, ilgi A B C üç tane cihazın dördüncüde geldi dedi.
Deseydin benim ibne olduğumu nereden şey yapıyorsunuz?
Üst tarafını erkek yıkıyor, alt tarafını karı yıkıyor. Sahi bilin. Bir üst tarafını erkek yıkayacak, alt tarafını karı yıkayacak.
Hayır.